Selam dostlar. Kazananlar Kulübü'ndesiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü gündeyiz. Son 3 gündür kart şansımız yok. Kazandığımıza bakmayın yani. Fazlasıyla zorluyor. Bugünün kolay olmasını diliyorum. VIP masa seçeceğim. Gerçi gidişata göre masayı da değiştirebiliriz ama öyle başlayalım. Başlamadan bir hedefimizi de seçelim ha.
Is your last one.
Kasamız 160 çarpı 25.
10 dealer shows 6. It's 12.
Tam 200 dostlar.
And too many special compliments for your 3 winning hands.
Tam 200.
Thank you for the game. Wish you best of luck in the next round.
Hi lady. 200 yanlara, 400 ortaya, ortaya 400 yok olmadı.
Bets are open. Hello. How are you? Welcome to our blackjack table.
Dağıt bakalım.
No more bets. Good luck.
Hedefimiz 200 dostlar.
It's 6 for the dealer.
3 alsana kendine.
Apologies.
6 katı.
Special compliments for your mixed pair. Now one, what's your decision on 14? 10, what about 15? Stand and 18 is your last one. What's your decision? Stand. Now for you, box number 6, it's 12. What's your decision? Hit on 12 too many.
Yapma be oğlum ya.
What about 212? Double down on 212, one card only. That makes 16.
Hadi bir tane 4'ü kurtardık.
Dealer shows 8.
Aa.
17 for the dealer. Special compliments for you, Bobex. You have winning hands. Thank you for the game and good luck to all of you in the next round. Apologies.
12 hiç çekmesek. Burayı bölsek.
20 time is open again.
Yani ne olacaktı? Sadece bir tane 3'te 1 bahsimiz kazanacaktı. Ben kafamda farklı bir şey kurgulamıştım dostlar. Maalesef istediğimiz gibi gitmedi. Neyse, problem yok. Devam.
Okay, thank you so much for your bets. Now they're closed. Good luck.
Arkadaş yan oynamıyor hiç.
It's time for the dealer. We have blackjack on the table. But dealer shows 10, so we have to wait a bit to see if it's winning one.
Arkadaş yan oynayamıyor dedik. 40 katını kaçırdı.
Bobex, what's your decision on 20?
Ay ay ay.
Stand and on your last hand, you have 12. What's your decision?
You choose to hit, and that's 18. Now what's your next decision?
Bir as versene şuraya.
Stand now, hit on 9. 17. Now what's your next move?
40 katını buradan kaçırdı dostlar. Vale, 10, kız. Hepsi de sinek.
Stand and hit on 15, that's 18. What's your next decision?
Şimdi 19 açmadan.
Muslim, welcome. Thank you for joining. Stand on 18, you choose 19. So congratulations for your two winning hands.
19 açacağını nerede anladım biliyor musunuz dostlar?
One for beautiful blackjack Robux, and good luck to all of you in the next round.
17'ye 3'ü çekseydik kazanacaktık. Ama ben burayı pas geçip diğerine çektim. Ve ikisi de 19'un altında kaldı.
Now betting time is open again.
Ay ay ay. Bugün niye böyle başladık? Kolay olsun istedim diye mi böyle başlıyoruz? Neyse şöyle alalım da.
Okay, no more bets. Wish you all best of luck. Oopsie, apologies for this placement on box number 4. It's 9 for the dealer.
Arkadaş 12 katını kaybetti.
Okay, special compliments for your mixed pair, box number 6, and for your colored pair for the dealer.
Şu arkadaş. Bu arkadaş oynadığı için kazandı.
1, what's your decision on 20? Stand, what about 8?
Biz de 6 katı aldık dostlar. Farklı renklerde. Aynı sayı.
Hit on 8, that's 18. What's your next decision?
Bir 7 versene şuraya. Ha, gerçi bu arkadaş da çekecek.
Stand on 18, what about 20? Stand on 20, 715, now hit on 414, that makes 515.
Tamam, 7 ona gitsin, 8 bana gelsin.
Now what's your next decision?
7 ona gitsin, 8 bana gelsin.
Hit on 515, that's 616.
Tüm aslar çıktı. Bu masada artık kolay kolay blackjack de olmaz.
Hit again, that makes 14.
Heh, bize gelecek 8'i de çekti.
What's your next decision?
Çok güzel.
Hit on 14. <laughs> That's amazing, 21.
Çok güzel. Çok güzel.
Stand on 20 for box number 6 and hit on 313, that makes 13. Now it's your next decision, box number 7.
Sen bizi patlat.
Hit again, and that's 20.
Güzel. Hadi şu eli alalım. Direkt 19 açsana.
Stand on 20, dealer shows 14.
Direkt 19.
And that's too many for the dealer, and we have 7 winning boxes on the table.
Güzel. Şu 7'yi çekmeseydik dostlar, yer 21 olacaktı.
Special compliments to all of you. Thank you for the game. Wish you the same luck in the next round.
Herkes kaybedecekti. Güzel. Başlangıcın üstüne çıktık. Güzel.
Betting time is open again.
Devam.
Şu arkadaşın zorlamasını sevdim. Ya çünkü mesela 8 çektikten sonra 7'yi çekmeseydi, 7 bize gelseydi yere yine 7 gidecekti.
Your bets are closed.
Ha gerçi o zaman bir dakika 7 gelecekti bana. Ben 10'u çekmeyecektim.
7 for the dealer.
Yere 10 gidecekti pardon.
Oopsie, apologies.
Her neyse ya sen bize bir vale ver de.
Okay. 114 on your side, what's your decision?
Neyse garantiye gidelim. Garantiye gidelim de şu yüzden söyledim. Soft 8'e double vurasım vardı dostlar.
Hit on 14, it's too many. What about 13?
Ama neyse açgözlülük yapmaya gerek yok. Biraz kasamızı arttıralım.
Hit on 13 again, it's too many. And on your last hand, you have 15. What's your decision? Hit again. Oops, apologies. <laughs> It's too many. Hit on 8 for box number 4, that makes 11.
Çeken patlıyor. Çeken patlıyor.
What's next?
Böyle eller beni korkutuyor genellikle.
Hit again, that's 17.
Bu arkadaş da patlayacak büyük ihtimalle.
Stand on 17, hit on 13, it's too many. And on the other stand, dealer shows 17. So special compliments for your two winning hands, boxes 6 and 7.
Güzel.
We also have one push on box number 4.
Güzel.
Thank you for the game and good luck in the next round.
Acaba ilk gelecek kart neydi?
The bets are open again.
Double vursaydık ne olacaktı yani? Bakalım.
The bets are now closed. Good luck.
Aa, geçmiş olsun olacakmış. Hadi bir sinek 3 versene en köşeye.
It's 4 for the dealer.
Sinek 3. Hadi be.
Apologies. Hit on box number 6.
12 katı aldık da. Sinek 3 gelseydi dostlar 40 katı alacaktık.
1, what's your decision on 11?
Yine de güzel.
Meanwhile, special compliments for your cohort per box number 7.
Yine de güzel. Şurası zaten garanti win.
Double down on 11, one card on that It's about 30.
Buradan da bir şeyler çıkarmaya çalışacağız. Güzel.
Stand on 13, now you have 16 on your third hand.
7000, 13.000, 13.500, 170.
What's your decision?
Yani her şey istediğimiz gibi giderse
Stand, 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 and hit on 4, that makes 8. What's next?
178.000 civarı bir şey olacağız dostlar.
Hit again, that makes 9, 19.
Of harika. Harika.
Stand on 19, your shows 14.
14, 23.
It's 17 for the dealer, so again we have two winning hands on box 6 and 7 like the previous game and one push on box number 4.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Thank you for the game and good luck in the next round.
Yanın üstü yandır.
Betting time is open again.
Apologies.
O yüzden yanları arttırdım dostlar. Bu el yine yan bekliyorum.
Okay, no more bites. Good luck.
Bu el yine yan bekliyorum. Kara 4.
It's 3 for the dealer.
Kara 4 geliyor. Hadi be. Lütfen. Hadi be.
Okay, box number 1. Now we have 20 waiting for decisions. 10, what about 11? Meanwhile, special compliments for your push, Miss Dim.
İki tane double'lık el verdim.
Double down on 11, one card only.
İki tane double'lık el verdim.
That makes amazing 21. What about 16?
Bakalım ne olacak.
Stand on 16 now, hit on 12, it's 15.
Fark ettiyseniz dostlar bu arkadaşın da eli 11'di. Bizde de 11. Böyle ellerde genellikle masayı double'a çağırıyor.
Stand on 15, hit on 12, 13.
Sonra kendisi 3'ün yanına 8 açıp 10 da çekebilir.
That makes 13.
Tabi bunların hepsi olasılık, olasılıklara göre konuşuyorum ama. Ay ay ay. Ulan elin 14'te 13'e düşürdüm be güzel kardeşim ya.
Apologies. Stand on 13 now, double down on 11, one card on that makes amazing 21, and again double down on 11, one card only 17.
Güzel. Hadi bir tane daha. Neyse.
Dealer shows 8. It's 14 now, and it's 21 for the dealer, so push stand with boxes 2 and 6.
Patla. Ne dedim size?
Thank you for the game and wishing you all best of luck in the next round.
Böyle double olduğu eller gidip 21'i buluyor. Güzel kardeşim yani. 14'e 13'e düşürüyorsun ya. Of.
The bets are open again.
14'e 13'e düşürüyorsan bir tane daha çek. Tamam çeksen patlıyordun ama çek yani.
And so the time for cleaning procedure, ladies and gentlemen. Thank you for your patience.
Ay ay ay. Masa jilet.
Thank you so much for your patience, everyone. Okay. Just a few more seconds to take my place. Okay.
Neyse hızlı hallettiler. Zaten temizdi masa ama.
Once again, thanks so much for your patience. Now the bets closed. Wish you good luck. Stand for the dealer. Ooh. Special compliments for your perfect pair, box number 5.
25 katı altı.
1 with your decision on 18. Stand on 18, what about 15? Apologies. Stand on 15, now we have 20. Stand on 20, double down on 11, one card only, 16, and stand on 20, dealer shows 18. So congratulations for boxes 5 and 7 for their winning hands. We also have one push on box number 1. Thank you for the game and good luck in the next round.
The bets are open again. No more bets, good luck. It's 10 for the dealer. Apologies for placement of my card. Okay. Special compliments for straight now, box number 5. What's your decision on 313 over 8?
Bu destenin yan box'ı burasıymış.
And it's 919 now. What's next? Stand on 19, stay on 20, hit on 13, 18 now. What's next?
Gidişat yine boka sardı.
Stand on 18. What about 17?
Şu 12'ye bir 9 ver de keyiflenelim.
It's your second hand.
Patty.
Stand, and now you have 14. What's your next decision?
Bu arkadaşın parası bitecek galiba diyeceğim de.
It's hit on 14, and that's amazing. 21 and hit on 12, 20.
Güzel.
What's your next decision?
Bir de 17 açsana. 17.
Stand on 20, dealer shows. That's 17 for the dealer, ladies and gentlemen. We have 6 winning boxes on the table.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Special compliments for all of you. Thank you for the game. Wishing the same luck in the next round.
Şimdilik.
Okay, now betting time is open again.
Bir risk alıyorum dostlar. Denemek istedim.
The bets are now closed. Good luck.
Güzel. Kötü. Güzel.
It's 3 for the dealer.
Of, 6 kata. Şuraya bir 2. Fena değil. Harika. Harika.
Congratulations for your blackjack box number 7.
Harika.
Apologies. 1. Waiting for decision on 14. Stand. What about 8?
Doğru zamanda doğru riski almışız dostlar. Buradan 25.000 gelecek.
Double down on 8. One card only. That makes 11. Stand on 20.
Buradan 20.000 desek 45.000.
Special compliments for perfect mixed pair.
24 daha ne yapar?
Stand on 13.
45, 24 daha 69.
Hit on 5, 15. It's 15. What's next?
Koyduğumuz 4 daha var. 73. Bir de burayı alırsak hedef tamam. Burayı da kazanırsak hedef tamam dostlar. Ha tabii böyle diyorum da şimdi bu gider yine 21 21 bir şey olur.
It's 10 and hit on 8. That makes 18. What's your next decision?
Ona da hazırlıklı olmamız lazım.
10, and we have blackjack, of course. Dealer shows 7. It's 9. 19 for the dealer, ladies and gentlemen.
Neyse.
Besides this beautiful blackjack, we have one more winning hand on box number 3.
Neyse. Neyse.
Thank you for the game and wish you all best of luck in the next round.
Yani şurayı da versen hiç fena olmazdı ama. Neyse. Şimdi betleri düşürüyorum dostlar biraz. Hedefimizin zaten ucuna kadar geldik.
The bets are open again.
Hiç abartmaya gerek yok bence. Sakince ilerleyelim.
The bets closed.
Bu arada beğeni sayıları azalmış ama yani emin olun dostlar, son 3 gündür hiç kart şansımız yok.
It's 7 for the dealer. Now, ladies and gentlemen, the cutting cards, the amount should change right after this round.
Hadi oraya bir 5. Oraya bir 5 versene. Oraya bir 5.
Special compliments to your blackjack Mutim.
Neyse. Buraya da bulurum ben.
What's your decision on 313?
Yani kart şansımızın bu kadar kötü olduğu son 3 günde, tamam ilk gün battık ama ondan sonraki 2 gün
Mutim. It's a hit on 313 and it's 13 now. Hit 14 now.
yani batmaya aday günlerdi.
What's your next decision?
Ona rağmen iyi toparladığımızı düşünüyorum.
Hit on 14. It's 2 too many now.
Ya şurayı patlatmasan şaşardım.
Double down on 11, one card on, that makes 19.
Neyse şurayı
And special compliments for your push. 7, 16 and double down on 9, one card only. It's 18.
fena değil. 17 açsana direkt.
Dealer shows 13. 20 for the dealer. Once again, special compliments for your blackjack. Best of luck and good luck to all of you in the next round. Now, ladies and gentlemen, the bets are open. Meanwhile, change the shooting for patience.
Dağıt bakalım. İlk el diye böyle bir şey denedim dostlar. Sonraki el 4 box oturmayacağım tabii ki de. Biz video çekiyor.
Okay, thanks so much.
Ha, güzel.
All of these 7 boxes. Now the bets closed. Good luck to all.
Bende de bu paranoya oldu dostlar ya. Videoyu durdurduk mu, başlattık mı falan da filan da. Kendine 10 çekme.
It's 6 for the dealer.
Güzel. 10 kat aldık. Buradan renk aldık. Buraya da bir 5. Yani.
Okay, special compliments for your straight on your first hand and push on your second one.
Güzel. Şu açıdan güzel dostlar. Hepsine double vuracağım. <laughs> Ortalara da az basmıştık ya. Yani double vurmayı.
Double down on 9, one card only. That makes 15. Now double down on 9 once again.
Ama bunu yapma be.
15 for you. What's your decision?
Yani neyse şunlara bari 10 ver de.
On 12. It's a hit on 12. And that's, apologies, that's 19. What's your next decision? Then what about 15?
Bir de patlarsan çok sevinirim.
Stand on 15. Second, third hand, apologies, it's 12.
Ya şimdi sana 10 gidecek Muslim.
It's hit on 12 and that's 2.
Yani yerde neyse.
Too many now, double down on 11, one card only.
Neyse.
That makes 13, double down on 11, one card only.
Allah bildiği gibi yapsın.
Again, 13, dealer shows 8.
Seni Allah bildiği gibi yapsın.
It's 14.
Patla.
And it's too many for the dealer, so special compliments for all of you.
Of of of. Çok güzel be. Çok güzel be.
Thanks so much for playing with me. I wish you the same luck in the next round.
Bu arkadaş çekmeseydi yer iki tane şey gidecekti. 16. Gerçi yine patlıyordu. Kendini yaktı.
Okay, betting time is open again.
Kendini yaktı. Teşekkürler. Sonunda be dostlar. Sonunda.
Hiç kanser olmadan bitirdik bugünü. Harika. Harika. Acaba size Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz diye bir totem yaptım. <laughs> Onunla bir alakası olabilir mi? Dün bu dede bize hiç para vermemişti. Dostlar hedefimiz 200'dü. Kasamız 205. Gayet güzel. Hiç bilerek yani bir el bile uzatmak istemedim. Burada 1000 liralığımızı oynayacağız. Normalde slotları denemek istiyordum da dostlar. Dün biraz sinir oldum. 2'yi de atasım vardı açıkçası. Ama bir tane dediğim için yani sözümü yemek istemedim. Ha. Ha diyoruz da 25 ile 8'i çarpsam ne olur? Neyse X birikti öyle düşünelim. Maviler. Sarılar belki gitse kupalar geliyordu falan. Para tuzağı. 5 lira. Çarpı 12. Dün 100 lira verdik. 234 lira aldık. Pardon, 1000 lira verdik. 234 lira aldık. Bugün 1000 lira verdik. 292 lira aldık. Şu kasayı düzlemek için yaptım. Ha, gerçi şimdi para verecek. Yine düzlenmeyecek. Çok içimde kaldı ya dostlar. Bir deneyelim bakalım. Eğer koyduğumuzun üstünde alamazsak bir daha bu oyuna girmeyeceğim. Asla. Siktir be. İşte 15x'i gösteriyor ya, insanların içini kıpırdatıyor. Namussuz, namussuz. Ne oldu? 8 lirayla 8'i çarp. 64, 66 ver hadi. 69. Ne versek dörtte birini geri veriyor bize. Çok güzel. Taç. Devamı yok. Oo. <laughs> Yazık. Vallahi yazık. Neyse 1000 lira basınca da bu kadar vermişti. 400 lira basınca da bu kadar vermişti. Hırsız var diye bağıracağım. Bir daha oyuna girmiyoruz dostlar. Her neyse. Kasamız 204.000. Üçüncü günde başarıyla tamamladık dostlar. Umarım diğer günlerde bugün gibi kolay geçer. Çünkü 3 gündür inanın yani çok zorlayıcıydı. Zaten elleri gördünüz. Yani 20 yapıyoruz 21 açıyor. Elimiz 19 gidip 20 oluyor falanlar filanlar. Yer patlamıyor. Yer 10 iken ben zorluyorum. Sonra yerde 16 çıkıp patlıyor falan. Yani açıkçası bence zor günleri geride bıraktığımızı düşünüyorum. Ha, tabii yine aynısıyla yine karşılaşabiliriz ama yani üst üste 3 gün o kadar zorlaması ilginçti. Neyse bugün güzel geçti. Neyse ki. Of. Güzel, güzel. Dostlar, seviliyorsunuz. Umarım çok daha güzelleri sizi bulur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol şanslar.